Sonunda eve geldim. Oh, sonunda eve geldik. Huh. İyi ki de eve geldik. Ee, annem babam yok mu ya? Babam yok ki. Üf, ne yapacağım ben? Üf, gitmişler mi yine? Abi açmıyorlar. Hmm, demek ki yoklar. En iyisi ben anahtarını açayım. Huh. Huh. Gene. Anne. Baba. Anne. Baba. Anne. Yoklar bunlar evde ya. Nereye gittiler? E, kimse yok. Anne. Baba. Ay, yoklar bunlar evde ya galiba. Baba. Baba. Ay delireceğim ya. Yoklar bunlar evde ya. E, güzel gene yani. Ev bana kaldı. Şöyle manzaraya bakayım. Dur. Şöyle güzel bir manzara. Bir dakika, dur bir dakika. Ay vallahi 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 vallahi. Ya hayal, hayal mi görüyorum ben ya? Yok gerçekten hayal değil. Of çok korkuyorum. Tamam belki evde zaten sessiz. Belki televizyon açarsam bir şey olmaz. Bir bakayım. Of ya televizyon açayım da bari evde bir sesli olsun yani. Ben korkarım çünkü. Yani ses olsun her neyse açayım bakayım.
Bu bir şeyler söylüyor ya. Bu nasıl? Bu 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 bu, bu, bu ne? Ay kekelemeye, kekelemeye başladım ben. Bu... Ha sen Slenderman'sin. Ya of. Vallahi bu Slanderman. Uf, en iyisi polisi arayayım. Dur ama ilk önce annemi alayım ya. Açmıyor. Açmıyor. Babamı arayayım. Arkadaş niye meşgul oluyorsun ya? Bu böyle olacak. Ben polisi arayacağım. Alo yüz elli beş polis mi? Nasıl meşgulsün arkadaş? Ben arkadaş yok senin de. İyi akşamlar polis bey. Ya benim evime Slanderman girdi değil. Beni şu an yani gözaltına aldı. Bilirim. Hayır yani dokuz yaşında çocuğum ben ya. Hani evde annem babam da yok. Ya inanmıyorsanız gelin bakın. Ya siz polis değil misiniz? Ya öyle mi? Geliyor musunuz? Tamam, ben size adresi veriyorum o zaman. Oh, polis geliyor.